Sağlık psikolojisi, stres, stresle başa çıkma. Büyük sağlık sorunları ve küçük ağrılar ve stres, bağışıklık sisteminin işleyişini değiştirir ve hastalığa yatkınlığı artırır. Tutumlarımız, duygularımız, sağlığımız üzerine doğrudan etkisi olan bağışıklık sistemimizi etkiler. Ağrılar stresten kaynaklanabilir veya stresle daha da artabilir. Strese bağlı önemli bir hastalığın başlama olasılığı, kişinin yaşadığı stresli olayların sayısına bağlıdır. Herkes için stres uyandıran olaylar farklıdır. Birisi için stres uyandırmayan bir olay, başkası için zaman zaman stresli olabilir. Travma sonrası stres bozukluklarından mustarip o insanlar için orijinal olaylara benzeyen herhangi bir uyaran, olayla ilgili geçmişte dönüşleri ve rüyaları tetikleyebilir. Travma sonrası stres bozukluğu olan kişi, bozukluğuna neden olan olayların anıları dışında genellikle uyuşmuş duygusal tepkilere sahip olabilir. Mesela metal müziğin sesiyle dolu bir ev, orta yaşlı bir baba için stres olabilir. Bir kişinin hayatta yaşadığı kötü olayların çoğu bir dereceye kadar stres içerir. Strese uyum genellikle zayıftır ve kişinin farkındalığı olmadan gerçekleşir. Sorunların çoğu hem duygu hem de sorun odaklı kuponları ortaya çıkarıyor gibi görünür. Egzersiz, stresi azaltmanın ve stresin nedenlerini azaltmanın bir yoludur. Profesör Doktor Emel Hanım, mail adresini kaydettiğimiz kanaldan sizleri problemleriyle bir uzman gözüyle yardımcı olacaktır. Kendisiyle yazışabileceksiniz. Mail adresiyle görüşebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, stressiz ortamlar dileriz.